Kayaköy Akçakese Mahallesi yaklaşık e, Ilıca asfaltıyla Aslan Camii asfaltını bağlayan bir mahalle yolu. E, mahallemizin yolu yaklaşık beş kilometre. Biz bu yolu elli yıldan beri bekliyorduk. Memnunuz. Köylü olarak e, memnunuz. Emeğe geçen herkese sonsuz teşekkürlerimizi iletiriz.
Yapanlardan, sebep olanlardan Allah razı olsun. Hiç çamurdan gezemiyorduk. Şimdi çamur değil, hiçbir şey dolaşmıyor ayağımıza. Allah razı olsun. Getirenden, Büyükşehir Belediyesi'nden, devletimizden Allah razı olsun.
Güzel oldu yolumuz. Herkesten Allah razı olsun. Ya eskiden şey şeydi, stabilizeydi, çakıldı, taştı. Ama şimdi görüyorsun işte çok güzel.
Yıllardır kışın çamurdan, yazın tozdan, topraktan dışarı çıkamıyorduk. Herkes memnun.